Rab Yahova ile bir dağda ahitleşmiştik. İşte onun müjdesi olan kutsal ahit sandığı. Yahudi krallığımızın gücü. Selahaddin sandığı da kaybetti. Önce ailesi ölecek, sonra kendisinin de sonu gelecek. Hadi çabuk. Sandığı bir an önce Efendi Avram'a götüreceğiz, hadi.
Burada ne olmuş? Haçlılar sandığın yerini bulmuş.
Emir Selahaddin sandık üzerine anlaşacaktı Melik Mevdud'la. Sandık giderse biteriz.
Haydi mağaraya koşun tez.
Vay başımıza! Sandığı almışlar. Arka taraftan çıkmışlar. Yandık biz. Biz bittik. Emir Selahaddin Melik Mevdud'u ikna ettiyse şimdi her şey yerle bir olacak.
Bir de eğer sandık Avram'a giderse Haçlılar obadaki herkesi öldürür. Kardeşler, sandığı tez almamız lazım. Pars, sen İbrahim'le beraber Emir Selahaddin'e gidip haber edesin. Biz de Haçlıların peşine gideceğiz.
Haydi. Tamam kardeşim. Dikkatli olun.
Haydi.
Çabuk olun. Selahaddin'in adamları her an peşimize düşebilir. Karategin.
Hele, hele. Kafasında lüle mi var onun? Namımı da biliyor. Hele! Benim namımı bilirsin de benden ganimet kaçıramayacağınızı bilmez misin Lülük?
Bak Karategin, Selahaddin'in adamları peşimizden gelmek üzere. Bizi bırak, Efendi Avram sana ne istersen versin. Hı?
Senin efendini parça pinçik ederim. Ben kılıç çalmadan ganimet almam. Ha, bu dağların tek efendisi benim. Sen Selahaddin'i kafaya takma. Gelsin ben atlatırım onun tazılarını. Ben sandığı aldığımda o adını andığın herif istediğimi verecek zaten. Kurtlarım! Bu demir kafaları bitirin. Lülük oğlanı bana ayırın.
Kes, kes burnunu kes bunun. O lülüyü bana bırakın.
Hayrola Pars? Sandığın başından ayrılmayın demedim mi?
Haçlılar sandığı almış emirim.
Ne demek Haçlılar almış? Nasıl açık edersin yerini?
Bizden evvel varıp almışlar. Kardeşler peşindedir. Biz de sana haber vermeye geldik.
Avram sandığı ele geçirse obayı kılıçtan geçirir. Bu kez kimseyi affetmem. Haydi.
Yanlış yapıyorsun Karategin. Boyundan büyük işe kalkışıyorsun. Seni yaşatmazlar.
Hele. Hele. Lülük oğlana bak hele. Biz canımızı pençemizde taşırız. Lülük oğlan almak isteyen varsa buyursun, gelsin. Pençemizi mi söker? Yoksa biz mi pençemizle söker alırız canlarını, görürüz. Bak hele bana. Efendilerine söyle. Sandığı istiyorlarsa dediklerimi yapacaklar. De ki Karategin dilediği yurdu alacak. Beş yüz binde haraç isterim. Madem bu sandık sizin için bu kadar önemli, bütün gücünüz bu sandık, ben de bu sandığı alırım. Gücüme güç katarım. He, ne diyeceksin? Dilediği yurdu istermiş.
beş yüz bin de altın istermiş. He. Hadi. Aklından çıkmadan git. Git hadi. De git hadi.
Biz ne yapacağız beyim bu sandıkla? Selahaddin de peşimize düşer şimdi.
Burada sormuşlar Albız. Hangi dağ senindir diye. Gece olunca bütün dağlar benimdir demiş. Bütün dağlar bizimdir Albız. Kurt inlerine götüreceğiz sandığı. Oraları kimse bilmez. Bilse de gelemez. Gelse de sağ çıkamaz. He. Adamları tembihle. Ormana vardığımızda kurt adımlarıyla yürüyeceğiz. Herkes birbirinin adımına basacak. Dikkat etsinler.
Hadi! Ganimeti yüklenin.